Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Şafağı kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle Minecraft Survival oynuyoruz. Yanımda Burak var. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar hemen başlayacağız oyunumuza. İlk olarak ne yapacağız Burak?
Vallahi sen şu ağaçları bir deşmeyi bırakırsan ava çıkacağız hacı.
Duydunuz arkadaşlar, ava çıkacakmışız. Hadi gidelim kanka. İlk önce dur şu evimizi gösterelim.
Hadi gel. Eşhedü en la ilahe illallah.
Yaptığımız ev bu <laughs> arkadaşlar. İki kişiyiz ve bir tane <laughs> yatakta koyun koyuna yatıyoruz. Değil mi?
Kimse gülmesin yeminle. <laughs> Elinde kılıç var bak, kaza çıkar.
<laughs> Neredesin kanka?
Arkandayım ve bir yer keşfettim hacı.
Hani oğlum neredesin? Arkamda yoksun.
Ay ben senin.
Lan düştüm. Canım gitti. Aa yok böyle bir şey.
Al. Dur ben de öyleyim hacı dur. Benim de can bir çift bir kırtık.
Neredesin?
Ben de geliyorum arkandan. Sen yoksan yaşayamam.
Hadi gidelim evimize, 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 evimize.
Arkandayım. Ev nerede lan?
Yukarıda oğlum.
Ha. Dur hacı oraya gitme, oraya gitme, gel arkana bak, arkana bak.
<laughs>
Beni takip et beni.
Kanki ben kılıcı almış mıyım? Almışımdır, alayım elime.
Tam şurada bir yer, bir yapıt var. Tam şu yönde. Karşıda. Oraya gidelim gel.
Gidelim baby. Ayıp.
Yalnız bu arada bir tane daha örümcek kesmemiz lazım.
Burada ahtapot var ama kanka.
Bir şey yapmaz, gel onlar zararsız.
Çabuk gel, çabuk çabuk çabuk.
Zararsız la onlar.
Has yok böyle bir şey.
Ne oldu, öldün mü?
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum oğlum, daha zor çıkıyor.
Allah seni iyiliğini versin.
Lan.
E gelsene.
Oğlum dur, çıkmıyor, ben de onu anlamadım. Ha tamam çıktı.
Yanın ah. Daha demin çıktığım yollardan ilerle. Ulan ay senin ben.
Neredesin oğlum?
Yanındayım, yanımda, devam et.
Oğlum ben buralarda niye çıkamıyorum Burak ya?
Abi sen yanlış yerlere basıyorsun. Bastığın yeri toprak diyerek geçme.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir de burada değil yani, jandarmayız sonuçta. Yani dağ bayır işimiz bu.
<laughs>
Orada bir yapıt var lan orada.
Hani oğlum nerede ya? Ben niye göremedim onu?
Lan gel yanıma bak. Tam baktığım yere bak, görüyor musun?
Ha burada mı?
Tam karşıda bak, gördün mü?
Ha tamam.
Bir şey var burada.
Oğlum koyun moyun yok mu lan? Yün alalım.
Var aşağıda.
Aha. Onu satayım.
Tahtayı niye?
Tam dediğim gibi.
Demir kılıç yok mu oğlum? Şey, taş kılıç.
Bırak bana, bırak bana, bırak bana, bırak.
Taş kılıç yok mu, taş kılıç?
Yok oğlum yok.
Ay senin.
Neyse.
Geldiğimiz yolları unutma. Kaybolmayalım.
Ben unuttum bile.
Ben hatırlıyorum, rahat ol.
Neredesin?
Ben dümdüz yardırdım vallahi. Şu an iki tane...
Neredesin ama neredesin?
Ben de seni göremiyorum. Kaybolduk.
Aa, evimiz burada da.
Vallahi hacı şu an burası koyun cenneti. Ben etleri dolduruyorum ha.
Dur bir tane daha. Bir tane daha.
Öldüreyim.
Ben şimdi seni vururum.
Ben bulamadım. Oğlum o ilk geldiğimiz yerdeyim işte ya. İlk koyun öldürdüğümüz yerdeyim.
Hangi? İlk cinayet.
Ha, aha tam buldum seni.
Ya. Oha Haluk ya.
Koyunların yanına götür madem de gideyim et şey keselim.
Gel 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 yanıma gel. Takip et. Çift tıkla da ileri tuşuna ya.
Ha hızlı gidiyor değil mi?
Ben buradakileri biçtim hacı. Bunu da kestim. Bak tam karşıda koyunlar, gördün mü?
Hani?
Bak.
Ha, hadi gidelim.
Önce şunları bir doğrayalım. Düştün değil mi lan? Anam dikkat et, gelme buraya.
Ne oldu?
Dikkatli gel.
Lav var değil mi?
Tamamdır, bu da gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Bu da geber lan. Bu da gitti. Hepsini öldürüyoruz lan. Kurbana bir şey kalmayacak oğlum.
<laughs>
Aga burada bir yerde hapishane var.
Onu satayım. Te ağacın tepesine çıkmış koyuna bak.
Sen onunla ilgilen, ben karşıdaki mağaralara bakıp geliyorum.
Bak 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 bak. Nereye götüreyim, nereye nereye? Ha ölürsün. Me ya me. Ay ben senin boyuna düşüyorum arkadaş ya.
Sen gelme buraya sakın ha. Vallahi ölürsün. Aga o evi istiyorsan boş verelim ya da gidip bu evi aşağıya taşıyalım. Çok güzel bir yer buldum.
Yok oğlum ya. Yaptık işte bir tane. Kanki yanıma gel.
Neredesin?
Aşağı taraftayım, aşağıdayım.
Tamamdır, bakıyorum. Lava neresindesin?
Lavdan çıktım. Lavın da aşağısındayım.
Galiba buldum seni. Bekle orada, kıpraşma.
Koyun gebertiyorum burada. Me ya me.
Oğlum orada bir tane koyunla uğraşıyorsun. Karşıda 20 tanesi var lan.
Ha neredesin?
Bak zıplıyorum burada. Bak arkana bak, tam arkana bak. Zıplıyorum, gördün mü?
Ha. Oo.
Halı yapak mı la gidip?
Abi bana yatak yap, yatak.
Halıcılığa girelim. Niye sevmedin mi benim yatağımı?
Bak ya.
<laughs>
<laughs>
Küfür yok, çocuklar etkileniyor.
O da doğru kanka, bu çoluk çocuk da izliyor değil mi?
Yani. Oo neredeyse. Şimdi dur. Abi geri çık, geri çık. Gelme, geri çık.
Dur dur abi, koyun öldürüyorum oğlum ben.
Sen koyunu öldüre dur. Kömür Allah'tan almışım yanıma.
Ne yapacaksın kömürü?
Yemek yapacağım şimdi sana.
Tamam.
Et var ama.
Kızarmış koyun bifteği yer misin?
Yemem mi kanka ya, hepsi.
Oh. Bekle şimdi bak. Burada bir ziyafet hazırlayacağım sana. Onları yeme lan sakın. Çiğ çiğ yeme.
Bitti bile, yedim.
Haydi Allah senin iyiliğini versin. İyi, bende 24 tane var.
Bana kılıç ver, neredesin?
Dur bekle. Önce bir biftekleri pişireyim.
Sen neredesin oğlum ya? Ha?
Gel yanıma.
Geldim.
Gel yamacıma. Bu odunu sakın elleme lan bu fırını. Yemek pişiyor içinde.
Görüyorum görüyorum. Koyayım mı ben de biraz? Koyayım mı?
Vallahi varsa koy aga.
Koydum koydum koydum.
Kılıçları stoklayayım mı?
Ha?
Kılıç stoğu yaptım. Al.
Sen bana at zaten, kılıcım yok.
Al bir tane de yedek olsun yanında.
Şuraya koyayım tahta kılıcı, yukarıya koy. Bunlar işime yaramaz.
2 tane olmuş.
Bunlar yün mü? Wool yün demekti değil mi?
Evet. Sen burada bekle, ben aşağıdan 2 tane kesip geliyorum.
Oydu, ben bir şey yapayım. Türkçe yapayım. Bunu Türkçe yapayım kanka.
Sen orada bekle, ben geliyorum ama. Yap yap, Türkçe yap.
Sesim benim normal geliyor değil mi?
Güzel güzel, sesin güzel.
Tamam.
Popstar Alaturka'ya katılabilirsin yani. Sıkıntı yok.
Ya kanka bak gene heh tamam oldu.
Evet.
Oldu herhalde değil mi?
Adam hızlanmıyor da benim.
Tamam da lan. Ya benim bu oyun bak, Lancu'ya girdiğin zaman hep bu oyuna çalışmayı durduruyor arkadaş ya. Heh tamam oldu sonunda. Dönelim.
Ben sebebini sana sonra özelden söylerim.
Neredesin?
Anladın, anladın değil mi sebebi?
Anladım anladım.
Arkandayım şu anda.
Hani oğlum pişmedi mi ya?
Pişti pişti, 8 tane var, al ye.
Ver bana. Oh birazcık yiyelim.
Bak bakayım kaç tane et varmış.
Oh, karnım full, full açım ama şu anda. Bakayım dur bakmayayım.
Benim de çok az kalmış canım ya.
42 tane. Uuu.
Çok kestim oğlum ben ya.
Kılıç şuraya üstte koyayım kılıçları.
Bunlar burada pişe dursun. Alo, bunlar burada pişe dursun. Gel benimle gel.
Oğlum evimizde niye pişirmiyoruz?
Aynen la, dönek mi eve?
Dönelim ya. Bunu kaldırabiliyor musun?
Ayıp.
Hadi gidelim evimize.
Hadi gel benimle. Hadi kalk gel. <laughs>
Avımızı da bitirdik kanka. Yemeği pişirelim. Senin karnını doyuralım.
Gel. Benim karnım zaten tok. Orada işte 2 tane koyun var. Onları öldürme sakın ha.
Olsun kanka. Gene de biz pişirelim.
Onları eve götüreceğim ben. Eve götüreceğim onları.
Dur dur, evimiz nerede? Evimiz nerede?
Gel gel benimle. La dur bekle 2 dakika. Şey yapayım. Saban yapayım da şurada.
Ya öldüreyim ben şunu, öldüreyim.
Öldürüm oğlum, öldürüm, eve götüreceğim.
Nasıl eve götüreceğim?
Tabii önce eve gideceğiz. Saman yetiştireceğiz, sonra koyunları yanımıza çekeceğiz.
İyi.
Daha tarımcılık yapacağız oğlum burada. Hayvancılık, tarım, hayvancılık.
Taş var mı lan yanında?
Var.
Versene.
45 tane.
4 tane yeter. Tamam yeter onlar. Niye almadı bu? Hah, aldı.
Taş dedim o aynen. Kırık taş aynen.
Aynen yeterli. Tamamdır.
Tamam kazandı.
Tarım zamanı. Aha. Tohum toplamaya çalışıyorum şu anda. Sen kırma lan.
Niye oğlum?
Saban var mı elinde?
Şey var.
Çapa ya da.
Kazma var.
Çapa lazım, çapa. Yani onunla da çıkar da çapayla daha çok çıkıyor.
Olsun. Gülleri koparıyorum ben.
Topla topla gül bahçesi yaparız. O ne lan? Ha. Tamam mısın?
Tamam mı herhalde ya? Var mı daha gül? Yok.
5 tane yeter. 6 oldu.
Gidelim.
Yol boyunca kazarım 10 tane olur. Hadi gel.
Eve gidelim çabuk, hadi hava kararacak.
Kararsın oğlum, ne olacak ya.
Hava karardı mı? Video kötü görünüyor kanka ya.
He. Yatar uyur zamanı geçiririz hemen.
Ha bir tane yatak var. Koyun koyun yatarız artık.
17 tane yün var bende.
Bende de var oğlum ya, 12 tane var.
Yani yaparız ya.
Hani nerede oğlum, evimiz nerede ya?
Çok uzaklaştık.
Nerede? Aa, tek karşıda oğlum, tek karşıda.
Gel benimle.
<gasps> Düştüm bak gene, bak gene düştüm ya.
Yarışalım mı eve kadar?
Dur onları alayım da. Ben de şey topluyorum. Çiçek mi bunlar lan? Ne bunlar?
Ne bileyim. Kaktüs de var bu oyunda.
Kaktüs de mi? Ebesinin gözü.
Vallahi kaktüs de var. Şeker kamışı bile var. Yer misin?
Yok yok sağ ol.
Sadrazam kamışı.
He?
<laughs> Sadrazam kamışı var. Yer misin?
Evde buluşalım kanka.
Ejderha sesini duyuyor musun?
Yo gelmedi bana.
İyi, daha demin benim kulağımın dibinde kükredi de biraz tırstım.
Ejderha gelse her tarafımda sıçar oğlum.
Ejderha burada değil, öbür dünyada. Oyunda da eter kapısı falan açacağız. Tabii bunun için önce Enderman'ı öldürmemiz lazım. Neredesin lan?
Geliyorum eve doğru.
Ben evdeyim. Haluk yapacağım basamağı seveyim abi ya.
Elimizden gelen o kadar kardeşim.
Ben ayarlayacağım şimdi, bekle hepsini. Senin yatağın da yok.
Bu arada video kaç dakika oldu kanka?
Hiçbir fikrim yok.
Vallahi bir şeyi yok etmemiz lazım Haluk şu anda burada.
Vallahi 15 dakikayı geçtik herhalde. Geçtik mi bilmiyorum ki.
Vallahi ben de bilmiyorum ya.
Buraya bir gül bahçesi yapalım dur.
Takılıyoruz işte.
Toprağım yok.
Önce yere toprak koy.
Toprak dur, şeyden alayım.
Toprak sandıkta var.
Sandıktan alacağım dur.
Yatağını yaptım da evi genişleteceğim.
Kaç önümden sandığı açacağım kaç. Kaç önümden kaç.
Ha dur. Heh. Basamak aldım.
Tamam alayım. Şuraya da ben bir şey yapayım. Gül bahçesi gibi bir şey yapayım. Kanka dur. Taş nerede? Heh. Şöyle biraz çevireyim.
Açık.
Dur aşağısı da uçurum lan.
Haluk öyle bir yere yatağı yaptım ki gel gör.
Dur kanka. Şuraya bahçemizi yapayım da.
Ne uğraşıyoruz burayla ya?
Nerede? Şöyle bir şey daha çevireyim.
İkinci kat, kaçak kat çıkacağım eve.
Hı?
Kaçak kat çıkıyorum eve. Kaçak kat.
Hani iki katlı mı yapıyorum?
He.
Üst katta mı yatacağız?
Hop.
Serin serin.
Püfür püfür ha.
<laughs>
Sibirya şeyinde böyle ferahlığında. Hop. Yanlış yere koydum.
Bir tane daha koy.
Ulan.
Şey yapalım kanka ya, dur, şey var mı? Peki.
Ha buyur. Gel yan yana gel. Vur uyu kafayı uyu hadi. Ha ben de yaptım.
Saat nasıl yapıyorduk lan?
Bekle bekle az sabah oluyor mu?
Ha, tamam sabah. Şey.
Ne?
Üst katta mı yatacağız biz şimdi? <laughs> Ha, burayı bir çevirseydik lan bari.
Çeviririz de sen çevir istiyorsan ben hemen tarım ayarlayacağım kendimize.
Çevireyim aynen, ben şurayı çevireyim.
Yalnız bize demir madeni lazım oğlum.
Kat daha olsun. Şu neydi kanka? Bu şeyler ne şu anda? Adı ne ya? Bir kırayım da. Ne koyayım?
Aga bize demir lazım ya.
Bunun adı neymiş?
Haluk ben aşağıya doğru bir hücum moda girdim abi. Tamam beni bulamazsan korkma.
Meşe ağacı tahtası da var lazım bana.
Var bende birazdan çıkınca veririm. Şu anda ben yere sondaj çalışması yapıyorum.
Şuraya şey yapacağım. Neyse ya, taşla çevireyim ya, bir şey olmaz. Taştan alıyorsun.
Bu oyunun bir hilesini anlatayım mı sana?
Neylesi?
Mesela dümdüz aşağıya doğru tünel kazarsan hiç asla karanlık olmaz bu oyun.
Ne yaparsak?
Dümdüz aşağıya doğru tünel kazarsan karanlık olmuyor.
Allah Allah.
Tabii ben şu an dümdüz aşağı indim mesela.
Taş var mı lan şeyde, sandıkta taş var mı?
Olması lazım ya.
Taş var, 64 tane. Yeter.
Ulan demir yok civarda ya. O kadar kazdım demir çıkmadı ya. Bize demir lazım. Acil demir lazım.
Şöyle bir kat daha yapacak ama çıkamıyorum gata.
Niye lan?
Dur.
Ruhsatın var mı lan kaçak kat için? İkinci kat ruhsatı aldın mı sen?
Ha?
Kat için diyorum, ruhsat aldın mı ruhsat?
Ne için?
İkinci kata çıkmak için.
Ya dur oğlum ya.
Aha gazma bitti.
Off oldu. Gel, bende var olması lazım.
Gel, nereden vereceğim?
Bende olması lazım herhalde.
Arkaya doğru gel. Arkada bir tünel göreceksin.
Meşalem var mı? Meşalem var mı?
Meşale var.
Üst kata koyarsın.
Tamam. Arkaya doğru gel, bir tünel var. Gördün mü o tüneli? Bak aşağı doğru bir çukur var bak.
Dur, neredesin?
Arkaya dikkatli gel ama arkaya. Çukuru göreceğim. Bir tane küçük tek karelik bir çukur açtım.
Kanki bence burada bitirelim videoyu.
Olur.
Geri kalanını şey yaparız.
Tabii sen beni bulunca.
Aynen. <laughs> Evet.
Katman kayasına ulaştım.
Bir saniye kanka, videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Ve www.oyuncusafagi.com adresine girerek forum sitemize ulaşabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı sakın unutmayın. Yorumlarınızı da sizlere de <laughs> yorumlarınıza da sizlere de ihtiyacımız var.
Dislike atmayın, peşinize düşerim.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.